Dinle, hacker bozuntusu.
Nerede? Küçük hacker nerede? Küçük hacker nerede? Yaptığın projen nerede? Yaptığın virüsün nerede? Küçük hacker nerede? Küçük hacker nerede? Yaptığın projen nerede? Yaptığın virüsün.
Virüsüm yok sakın deme. Gezerim ben ara sıra nette. Gördüm sizleri bir sitede, yazmışsınız gerçek hacker'ım diye. Şifremi istedi, ona verdim. Güvendim çünkü severdim. Artık bekliyorum geri gelse de şifremi bana geri versene.
Nerede? Küçük hacker nerede? Küçük hacker nerede? Yaptığın projen nerede? Yaptığın virüsün nerede? Küçük hacker nerede? Küçük hacker nerede? Yaptığın projen nerede? Yaptığın virüsün.
Klavyemi elleme, mouse'umla gezme, MSN'e girme, iletimi değişme. Camfrog nickimde, mailin içinde. Gitti sıfır proko de, ortak kaldık biriyle. Verdim sancaklar.